Evet kızlar, bugün ne yapıyoruz?
Boyama yapıyoruz. Ne diyor? <laughs> Bu diyor.
Ne boyayacağız?
Bunları boyayacağız. Resimler boyayacağız.
Sorry, aynı.
Tamam.
Kalemlerle gözümüzü kapat.
Şimdi gözünüzü kapatacaksınız. Herkes 3 tane kalem seçecek.
Evet.
Hangi kalemler çıkarsa, tamam mı?
Hı hı.
İlk başta Minör'den başlayalım.
Evet.
Minör, gözünü kapat.
Gözünü kapat bakalım. Kalemleri al. Gözünü kapatman gerek.
Seç.
<laughs> Seç. Bakalım hangisi?
Bir tane daha seç.
Tamam. Lan bir de bir daha seç. Oo.
Tamam.
Ya buraya
Sen seç. Tamam, sen de seçeceğim, bekle.
Ama güzel.
<laughs> Ay inşallah güzel renklerdir.
Oh. Oh tamam. Esma ya.
Ya baba.
Sare bak, tek gözünü kapatıyor.
<laughs> Baba ama benimki kötü renkte.
E ben ne yapayım kızım?
<laughs>
Şansın hangisi çıkarsa.
Hayır ben
Yok öyle, hadi başlayın. Hadi.
Ya ben bunlarla boyarım ki bir şey olmaz.
Hadi istediğiniz o renkleri boyayacaksınız. Kiminki güzel olursa
Rengarenk yapacağım ben.
ona puan vereceğiz.
Tamam.
Hadi başlayın.
Şu zaten doğru.
Dur ya ben baba.
Hı.
Bak bu ne?
He, orayı boya.
Bende silgi var.
Tamam.
Hayır ya, sende niye silgi var? Ama bu şey var.
Baba.
Bu silinmez ki. Sen niye çizemiyorsun?
Ya keşke turuncu olsaydı ya. Baba ben yiyor.
Benim kalemlerim burada.
Abi kuzum.
Benim kalem. Belki şöyle yapayım.
Ah baba.
Benim dudağım benim pembe.
Ama.
<laughs>
Kötü renkler.
Esma, hangi rengi boyuyorsun orayı?
Ne?
Çileğin neyisi onlar? Dış tabakası. Siyah mı boyuyorsun?
Evet.
Baba ben diyor.
Tamam.
Asıl bunu siyah boyamak lazım.
Sare, sen ne yapıyorsun?
Ben boyuyor.
He, boya hadi.
Bunu